Ceylins T V'ye hoş geldiniz. Ahmet Can Dündar'ı ne kadar tanıyorsun? Bakalım kaç soruya doğru cevap vereceksin? Toplam otuz altı soru ve her soru bir puan. Videoya başlamadan önce Ceylins T V'ye abone olduğunuz ve desteklediğiniz için teşekkür ederim. Hazırsan başlıyoruz. Ahmet Can ne zaman doğdu? Ahmet Can nerede okudu? Ahmet Can'ın burcu nedir? Ahmet Can Dündar hangi takımlı? Cevaplarını tek tek yorumlara yazabilirsin. Ahmet Can'ın boyu ne kadardır? Ahmet Can nerede doğdu? Ahmet Can TikTok hesabını ne zaman açtı? Ahmet Can'ın TikTok kullanıcı adı nedir? Devam ediyoruz. Ahmet Can YouTube kanalını ne zaman açtı? Ahmet Can ne tarz videolar üretmektedir? Beğeni ve yorumlarını bekliyorum. Ahmet Can Dündar'ın kardeşinin adı nedir? Ahmet Can Dündar hangi Survivor'a katıldı? Ahmet Can'ın kiminle sevgili olduğu söylenmektedir?
Ahmet Can nerede yaşamaktadır? Ahmet Can ilk çıktığında kiminle videolar yaptı? Ahmet Can hangi ajansa bağlı çalışmaktadır? Ahmet Can'ın an itibariyle ne kadar abonesi var? Ahmet Can an itibariyle YouTube kanalına kaç video yüklemiştir? Ahmet Can ilk olarak hangi platformda videolar çekmiştir? Ahmet Can'ın şu an yakın arkadaşı kimdir? Ahmet Can'ın ilk şarkısının adı nedir? Ahmet Can'ın Instagram kullanıcı adı nedir? Devam ediyoruz. Ahmet Can'ın gözleri ne renktir? Ahmet Can'ın an itibariyle Instagram'da kaç takipçisi vardır? Ahmet Can'ın an itibariyle TikTok'ta kaç takipçisi vardır? Ahmet Can'ın evcil hayvanı hangisi? Ahmet Can'ın YouTube ilk videosunun konusu nedir? Ahmet Can'ın YouTube ilk videosu ne kadar izlenmiştir?
Ahmet Can'ın en çok izlenen YouTube videosu ne kadar izlenmiştir? Ahmet Can'ın kaç tane YouTube Shorts videosu vardır? Ahmet Can'ın YouTube kullanıcı adı nedir? Ahmet Can, YouTube banner fotoğrafında üstündeki sweat ne renk? Ahmet Can'ın en popüler videosu hangisidir? Ahmet Can'ın son şarkısının adı nedir? Ahmet Can Dündar kaç kilo? Ahmet Can her şeye. Evet, oyununda ne giydi? Cevaplarını yorumlarda bana yaz. Daha fazla test için abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.